Selamlar, ben Mahmut Tanrıverdi. Bugün çok güzel bir konuyla beraberiz. Şimdi abi daha önce bir video çekmiştim. İşte bedava hosting nasıl alınır falan diye. Bana en çok şu soruldu abi, hosting falan neyse de bana bedava domain almayı öğret. Ya ben de dedim ki böyle bir şey mümkün mü? <laughs> Dedim mümkün değil böyle bir şey. Çünkü domain dediğimiz şey ücretli alınan bir şey. Ama fark ettim ki gerçekten ücretsiz domain almak mümkünmüş. Şimdi ben de bu videoda lafı uzatmadan kısaca size nasıl ücretsiz bir şekilde domain alabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi bunun için üç farklı yol seçtim arkadaşlar. Bu üç farklı yolu da deneyerek buldum. Bir tanesi bedava sistem sayesinde nokta tr nokta gg şeklinde domain almak. Diğer ikisi de çok daha özel şekilde almak. Tr nokta gg gibi değil yani. Şimdi ben size daha önce şu şekilde site nasıl yapılır adım adım anlattım, bir video yaptım ve onda bedava sistemi kullanarak çok kolay bir şekilde site nasıl yaparsınız gösterdim. Ve dedim ki yani ben eskiden de bedava sistemi kullanıyordum. Ücretsiz versiyonu da çok yararlı. Bu bedava sistem aslında bize ücretsiz bir hosting ve domain sağlıyor arkadaşlar. Şimdi bu siteye girdiğimizde bu şekilde bir panel karşılıyor bizi. Ücretsiz domain almak için tek yapmanız gereken şuraya istediğiniz domain adresinizi yazmak. Mesela ne olsun? Mahmut YouTube'da nokta tr nokta gg. Bir mail adresi yazıyorsunuz. crazy mahmut xx at gmail nokta com. Bu arada bu gerçek. <laughs> Şifreyi yazıyorsunuz. Ardından kullanım sözleşmesini kabul ediyoruz ve ücretsiz web siteni oluştur diyorsun. Ardından şu andan itibaren mahmut youtube nokta tr nokta gg bana ait. Gördün, bu kadar basit bir şekilde domain edinmiş oldum. Siteye de bir girelim, görün. Gördüğünüz gibi benim adıma bir tane şu anda site açılmış. Tek yapmam gereken bu siteyi düzenlemek. Bu kadar basit arkadaşlar. beş kuruş da para ödemedim. Bedava sistem nokta com kullanarak bedavadan böyle bir domain elde edebiliyorsunuz. Peki bu siteyi, bu sayfayı nasıl düzenleyeceksiniz onu da söyleyeyim size. Ben daha önce bir video çektim demiştim ya bedava sistemde. Ben zaten o videoda detaylı olarak anlattım size. Hani bu siteyi nasıl düzenlersiniz falan filan diye. O videoya giderek tek tek görebilirsiniz. Bu videoda laf fazla uzatmayacağım. Şimdi diyeceksiniz ki bana nokta tr nokta gg yerine nokta com falan nasıl alırız? Bedava sistem kullanarak ücretsiz olarak bunu yapamazsınız. Ücretli versiyonda var ama bunu yapmanızın bir diğer yolu ikinci seçenekte, ikinci adımda. İkinci adım GoDaddy kullanarak domain almak. Şimdi bedava sınıfına girmediğinin farkındayım. Ama GoDaddy'de çok güzel kampanyalar var. Bir domain aldığınızda ilk yılınızda çok neredeyse bedava sayılacak bir rakamdan satıyorlar. Gördüğün gibi ilk yıl sıfır nokta seksen dört euro kadar düşük fiyatlar diyor. Şimdi burada e, şunu diyebilirsiniz bana. Hani bedava demiştin. Eğer nokta com domain istiyorsan bedava diye bir şey yok arkadaşlar. Ama bu şekilde bir doların bir euronun bile altında bir fiyata alabiliyorsunuz. Şimdi bunu da yapalım hemen. Mahmut YouTube'da nokta com için arayalım bakalım müsait mi? Tek yapacağım bu siteye girmek, aramak. Ardından gördüğünüz gibi nokta com müsaitmiş. Yılda sadece sadece sıfır nokta seksen dört euro. O da ne kadar yapıyor? Gel bakalım. sıfır nokta seksen dört euro da sekiz Türk lirası ediyor. Yani sekiz liraya bir domain alabiliyorsunuz. Zaten burada görüyorsunuz tek tek şeyleri söyleyeyim size. Sepete ekle yapıyoruz. Sepete eklenirse biraz uzun sürüyor, internet yavaş. Harika görünüyor. Devam edinden alışverişe devam edebiliyorsunuz. Ardından şurada yirmi euro gözüktü ya, gözünüz korkmasın. Bu bir yıl yapacaksınız. Bir yıl yaptığınızda tekrar sıfır nokta seksen dört euroya düştü.
Şu anda yüzde doksan beş indirimli sıfır nokta seksen dört euro yani sekiz T L'ye domainimizi almış olduk. Hem de nokta com şeklinde olan domainlerden. Bu arada benim de bir tane sitem var. Bu yolla aldığım mahmut tanrıverdi nokta com girip ziyaret edebilirsiniz. Özellikle sponsorlara da bu siteyi öneriyorum. Çünkü bu siteye girdiğinizde benim YouTube analizlerimi de görebiliyorsunuz. Zaten şu sponsorluk N P R'dan. Bir YouTuber'ın en çok merak edilen kısmı burasıdır. Sponsorluk kısmı. Ee, burada bayağı bir detaylı şey var. Bu biraz geride kalmış bu arada. Şuradan zaten son üç yüz altmış beş günün kanal istatistiklerini paylaşmışım. Çok da detaylı bir liste. Eğer siz de izleyici olarak merak ediyorsanız girebilirsiniz. Sistem nasıl sizce bu arada? Yorumlarda belirtin. Merak ediyorum. Ben çok özendim bu siteye. Bence de gayet şık oldu. Siz de böyle bir site yapabilirsiniz. GoDaddy'den alırsınız abicim domaininizi. Ardından bir tane hosting firmasıyla anlaşırsınız ya da ücretsiz bir hosting kullanırsınız. Böyle bir siteyi yapabilirsiniz. Zaten benim kanalda zibilyon tane böyle video var nasıl yaparsınız diye. Şimdi gelin üçüncü adıma geçelim. Üçüncü adım güzel hostingi kullanarak domain almak. Şimdi güzel hosting normalde ücretsiz domain vermiyor. Ama ben rica ettim kendilerine. Dedim ki böyle böyle video yapmayı düşünüyorum. Siz de bana yardımcı olun. Bu site kurma işine yeni başlayacak olanlara bir güzellik yapalım. Hem güzel bir hosting indirim verin hem de güzelce bedava domainleri olsun dedim. Kabul ettiler. Şimdi tek yapacağımız şey müşteri girişi yapmak. Siz kayıt olmadıysanız kayıt olabilirsiniz. Ben kayıt olduğum için müşteri girişi yapıyorum. Müşteri girişini yaptıktan sonra e, size şeyi göstereceğim. Destek sisteminden yazdıklarını göstereceğim. Çünkü şu an net hatırlamıyorum. Detaylı olarak kurallara oradan bakalım. Bu arada ben Ramazan kampanyasıyla hiçbir şey kaçırmıyorum var ya bu şeyde. Direkt yapıştırıyorum. Bak YouTube özel promosyon diye bir başlık açmışım. Bildirim görüntüleyelim. Ek olarak demiş bu indirim kodu yanında online ve site uzantısı alan adı tescilinde de sipariş esnasında ücretsiz olarak alınabileceğinden bahsetmişler. Yani şunu söylemiş arkadaş kısaca. Şimdi hosting alıyorsunuz ya, yüzde on indiriminiz oluyor. Bak yüzde on indirim olacakmış. Sonra üstüne online ve site uzantılı adreslerde bedava olacakmış size. Nasıl alıyorsunuz onu bir göstereyim size. Zaten daha önce güzel hostingle site nasıl alınır videosu çekmiştim. Tek yapacağınız abi şurada mesela ne olsun? Mahmut <laughs> YouTube'da yine aynı isim. Nokta com değil de buradan online'ı ya da siteyi seçiyorsunuz. Bunlar size bedavaya gelecek. Nasıl olacak? Domain alıyorsunuz bedavaya. Hosting alıyorsunuz yüzde on indirimle. İkisini birleştiriyorsunuz. Ücretsiz domaininiz olmuş oluyor. Nokta site ya da nokta online şeklinde domain alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ikisi de müsait. Kişisel fikrimi sorarsan. Ee, abicim şimdi dersen ki eğer ben e-market açacağım, İnternet şubesi açacağım. Mesela hepsi burada gibi değil de daha böyle butik bir firman var. Tişört falan satıyorsun. Onun internette sitesi olsun istiyorsun. Ben olsam nokta site değil de nokta online'ı tercih ederim. Daha akla yatkın geliyor. Mesela shopping nokta online gibi.
Diyelim ya da kendi siten olacak. Mesela Mahmut Tanrıverdi diye bir tane web site açacaksın. Onun için de siteyi tercih ederdim. Çünkü o daha böyle kurumsal duruyor. Online olan daha böyle mağazasal duruyor. Mağazasal diye bir terim mi var? Neyse. Hepsi bu kadar. Bedavadan bu şekilde domaini alabiliyorsun. Bu videoda ne yaptık? Hızlıca bir özet geçelim. Bedava sistem nokta com'a t r nokta g g şeklinde ücretsiz domain hem de hosting alabiliyorsunuz. Güzel hosting sayesinde de nokta site ve nokta online alan adlarını aşağı bırakacağım indirim koduyla kayıt olur ve işlem yaparsanız bedavaya alıyorsunuz. Üçüncü olarak da ne yaptık? GoDaddy'de sıfır nokta seksen dört euro yani sekiz T L ücretle domain alabiliyorsunuz. Şimdi bana diyeceksiniz abi bedava dedin ama sekiz lira istediler filan. Doğru söylüyorsun, bedava dedim. Bedava nokta com domain mümkün değil ama. Şimdi ne yapacaksın? Şimdi mantık yürüteceksin. nokta com domaini biz ne kadar almıştık? sıfır nokta seksen dört euroyu almıştık değil mi şeyde, GoDaddy'de. Gerçek fiyatına bakıyoruz. dokuz nokta yirmi beş dolar. dokuz nokta yirmi beş dolar T L desek yaklaşık yetmiş yedi T L'ye geliyor. Şimdi bu yanlış hesapladı ama yetmiş yedi T L. bir dolar sekiz nokta üç T L şu anda. Hesap makinesini açalım. dokuz nokta yirmi beş çarpı sekiz nokta üç yetmiş altı T L'ye geliyor. yetmiş altıdan çık sekiz T L, altmış sekiz T L indirim. Daha ne olsun? Ben size daha ne yapayım? Bu kadar güzelliğe karşısında artık bir like'ınızı, bir yorumunuzu, bir aboneliğinizi alırım. Bu video bu kadardı. Umarım gerçekten işinize yarayan bir video, umarım gerçekten işinize yarayan bir video olmuştur. Bugün çok yoğun geçti benim için. üç tane birden video çıkarttım size özel. Hepsini pat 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 yayınlayacağım YouTube kanalımda ki özellikle bu tür videolar izlemeyi sevenlere de bir ilham olsun. Bu arada bir önceki videoda söyledim de ben Türkiye'deydim ve o sürede video çekemedim. Bayağı kanal iki hafta falan boş kaldı. O yüzden etkileşiminize ihtiyacım var. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Şu anda bak karantina bilekliğiyle <laughs> çekiyorum. Yani bu durumda bile video çekip size yayınlamaya çalışıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hadi şimdi hoşça kalın. Bu şekilde ücretsiz domaininizi alıp internette kendi adınıza coşturabilirsiniz. Her alanda kullanabilirsiniz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.